Hepinize tekrardan merhaba millet. Minecraft'ta stadyum serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten bizim kanalımız hemen hemen bir stadyum kanalı oldu diyebiliriz. Sadece stadyum videosu gelmeye başladı artık çünkü ama diğer oyunlarda artık gelmeye başlayacak. Minecraft dışında da videolar çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft dışında videoları izler misiniz, izlemez misiniz? Aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Biliyorum videolar çok geç geliyor. Haftada bir kez video geliyor. Bunun sebebi arkadaşlar maalesef ki yaz ve benim hastalıklarla boğuşmam. Onun dışındaysa video çekesimin gelmemesi, çünkü çok fazla iyi yorum almıyorum bu sıralar. Onun dışında bugün başlıktan da videonun başlığından da gördüğünüz üzere bir hayran haritasını izleyeceğiz, gezeceğiz, inceleyeceğiz. Yağız kardeşim yapmış. Instagram'dan bana ulaştı zaten, sağ olsun, yani sağ olsun kendisi de oldukça iyi bir insan. Ona buradan yolladığı için, bu stadyumu yaptığı için de teşekkür ederim. Şimdiden ellerine sağlık diyorum ve bu arada sürümü de söylemek istiyorum. Sürüm 1.16.5. Yağız isterse bu stadyumun linkini de bu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii Yağız isterse, yani sonuçta stadı o yaptı. Ama stat, ben tabii videodan önce bir baktım. Tabii troll mürol olmasın diye. Böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Bir kişi yapacak ama kime tutulacağız bilmiyorum. Stadyum resmen benim yaptığım statlara benzer. Yani şöyle baktığınız zaman bir kim yaptığını bilmeseniz sanki ben yapmışım gibi gezersiniz. Ama ben çok beğendim. Güzel olmuş. Ellerine tekrardan sağlık diliyorum ve stadyuma giriyoruz arkadaşlar. Sandığı al arkada demiş. Hemencek bu arada tekrardan gece görüşü iksirimizi içelim. Şuradan kitabımızı alalım. Evet, merhaba demiş. Bu yaptığım ikinci stat, eksikler var diğer stadyumlarda, düzeltmeye çalışacağım demiş. Eksikler elbette olacak. Yapacak bir şey yok. Bende bile bir ton eksik ortaya çıkıyor. Hepimiz sonuçta bir insanız yani, ya değişen bir şey yok. Hemencek şöyle bir gezelim. Bu arada şunu yanıma alacağım çünkü birazdan nedenini göreceksiniz zaten. Şu şekilde bir stadyumun giriş kısmı var. Şaka yapıyorum. Yani giriş kısmı burası değil. Buralar merdiven. Merdivenlerle stadyuma doğru yürüyoruz. Stadyumun dışını bu şekilde yapmasını açıkçası ben söyledim. Vodafone Park'a benzemesi için. Ama bence gayet güzel oldu. Neden bunu söyledim? Çünkü bu tasarım birazcık daha, yani dış tasarım birazcık daha kolay bir tasarım. Yağız'ın birazcık zorlanmaması için, sonuçta bu ikincisinin dediği gibi ikinci bir stadyum olduğu için dış kısmında zorlanmasını istemedim çocuğun, arkadaşımızın. Bu arada yine yağmur yağdı ama ben bu 1.16.5'i pek fazla Kullanamıyorum. Bana böyle küçük şeyler olacak. Yani düşük sürümler olacak. O zaman rahatım. Ama bunu kullanamıyorum. Şöyle birazcık stadın dış kısmını gezelim. Büyük bir stat. Zaten iç kısmını hemen neredeyse gördünüz diyebiliriz. Stat bence gayet hoş ve güzel. Tasarım olarak yani geliştirilebilir tabii ki de. Daha ileri yok mu? Elbette var ama bence güzel. Ellerine tekrardan sağlık diyorum. Şöyle biraz oyun kafayı yedi. Hah, geldi. Şimdi şuradan bir girelim. Tabii şurasının böyle havada durması bir kötü. Şuradan bir o ne? Ha, boş bırakmış buraya. Şuradan mesela buraya bir sütunlar gelebilirdi tekrardan. Böyle bir şey beklerdim açıkçası. Burası asansör yapmış Yağız. İlk önce bir şuraya bir bakalım. Şuradan bakalım. Buradan baktıktan sonra asansörü kullanarak katları gezebiliriz. Şu şekilde bir stadyuma giriş kısmı var tabii ki de. Tribünleri bu şekilde yapmış. Mor ve sarı tribün olarak kullanmış. Bence gayet uyumlu. Moru zaten biliyorsunuz. Eski takipçilerim iyi bilir. Ozi Arena'dan dolayı. Detaylı bir yaptığım statta o da. Burada aynı şekilde localarımız var ama locaların içini gezmeden evvel asansörü kullanacağız. Onun dışında şu şekilde bir köşelere bakmak istiyorum. Herkesin zar zor yapabildiği köşeler. Alt katı müthiş yapmış. Güzel yapmış ama şurayı biraz kaydırmış. Bir blok bu tarafta olacaktı. Burada da aynı şekilde bir sola kaymış. Bir de burada sağa kaymış. Ama bence gayet köşeleri güzel yapmış. Yani şey hariç. Şu ne deniyor bu ortadan gidene? Giriş kısmı hariç güzel olmuş. Onun dışında şurada ne var? Buraya bakmak istiyorum. Burası galiba spiker yeri. Aynen spiker yeri. Buranın girişi var mı? Acaba buranın girişi yok. Buna bakma. Dur. Farklı bir yerde herhalde. Burayı mesela, bura mesela olmadı mesela. Stadyum yarışmasında olsaydı bu bir eksiydi. -1. Şu an eksileri sayacağım. Artıları zaten görüyorsunuz. Saymaya gerek yok. Artıları fazla. Adam deplasman tribününe kadar yapmış. Ama girişleri yok. Mesela giremiyorum. Buraya uçarak gidiyoruz. İyi. Mesela stadyuma deplasmana gidiyorsanız bir peleriniz olması lazım ki uçmanız lazım. Bakın mesela benim de yok pelerim, neyse.
Bunu alın.
Ama biz uçuyoruz tabii.
Bak bunu buradan alın.
Şu şekilde devam edelim. Birazcık boş yaptıktan sonra loca kısımlarına bakacağız ama ondan evvel şurada var mıydı acaba asansör? Aynen burada var. Ben bu asansörü kullanmak istiyorum. Hop, burada varmış. Spiker odası. Aha lan, yanlışlıkla spiker odasını buldum. VIP kat, üst kat. Spiker odasına bir gidelim. Şöyle bir bakalım. Burada mutfak falan var. Bu ne? Ha, şeymiş.
Burada işte spikerler oturuyor. Merhaba sayın seyirciler diyor. Şu anda Dünya Kupası bilmem ne falan filan. Inter Milan. Ne var burada? Giriş kat. VIP kat. VIP'ye gidelim. Biraz dar olmuş. Bu şekilde localar. Buna bir tekstür pek editlense gerçekten çok güzel olurdu. Buradan Furkan'a selamlar. Eğer videolarımızı izlemeye devam ediyorsa. Burada bir nokta varil miymiş? Ana. Ne değişik lan, yuvarlak açılıyor bak. Allah Allah. Neyse. Loca kısımları da bu şekilde arkadaşlar. Tasarım olarak bence gayet iyi, normal. Tabii şurası, şu mutfak geliştirilebilir. Devam ediyoruz. Başka neyimiz var? Şöyle bakalım, ambulans girişlerimiz tam. Şöyle baktığımız zaman şuraya gideceğim ben. Buranın bir loca tarafında asansörlerine bakalım. Elbet şeref tribününe giden bir asansör koymuştur diye düşünüyorum. Ne? Yukarı üst kat, alt giriş kat. Şu. VIP kat, üst kat derken ana alt giriş kata geldik. Üst kat. Evet. Üst kat niye sağa sola ayrılıyor? Şeref tribüne mi çıkıyor? Yo, şeref tribününden nereden çıkıyoruz? Evet, şeref tribününe de uçuyoruz arkadaşlar. Buraya da başkanlar uçarak geliyor. Tabii yani ilk kata şuraya da mesela şuraya çıkarsanız sağın yarısını göremiyorsunuz
Yeter lan yeter!
Aynen.
Yeter!
Bu arada bu şekilde konuşuyorum. Dalga geçiyor gibi düşünmeyin. Nedeni ise Yağız'la olan samimiyetimiz diyebilirim. Yani şu bloğu mesela şu şekilde kırabilirdi. Bunu ben alacağım. Hazır videodayız. Buraya mesela bir cam koysa, sade bir cam, renksiz bir cam. O zaman daha bence güzel olurdu. Şu şekilde. Bak şimdi sahayı tam görebiliyoruz. Evet. Şimdi geldik en baba kısma. Lan gene mi yağmur? Oğlum bir videoda iki yağmur fazla kardeş. Aynen, clear. Nasıl seçiyoruz bunu? Oldu mu şimdi? Oldu. Şu şekilde gidelim. Hop. Yedek kulübesi var. Yedek kulübesi de bu şekilde. Şuraları birazcık daha Yağız'cığım renklendirebilirdin. Tabii ama senin tercihin olmuş. Şu kısım güzel. Evet. Şuradan girelim artık içeriye.
Geldik. Girer girmez ne karşılıyor bizi? Soyunma odaları karşılıyor. Şurayı tabii kendi tercih yapmış. Değişik bir kapı sistemi olmuş. Şuradan ev sahibine bakalım. Evet. Gayet güzel. Hoş bir tasarım diyebiliriz. Benim hoşuma gitti açıkçası. Bu tarafta burası boş. Burası lavabo kısmı. Tuvaletler bunlar. O jacuzzi. Olmazsa olmaz jacuzzi'mizi de buraya koymuş. Burada ne var? Lavabo kısmı var ama musluk yok. Musluk koymamış Yağız. Onun dışında duş yok. Şunlar ne? Bunlar duş. Evet tamam, duşu bulduk. Duşu bulduk. Duşunda şeyleri yok. Ne yok? Çeşmesi yok. Onun dışında bakalım. Tuvaletin de bir eksiğini bulalım bir dakika. Tuvaletinde sifonu yok. Ettiğiniz zaman burada kalıyor yani. Yaptığınız zaman orada kalıyor. Bu arada aynı eleştirileri kendime de yapıyorum. Öyle şey yapmayın. Kızmayın. Ya da kızarsanız kızın, yapacak bir şey yok. Sizin anlayış biçiminize kalıyor. İroni yapıyoruz yani burada. Hakem odası. Hakem odası giremiyoruz. İşte burada sert ağırlıklı basınç plakasını koyuyoruz. Kadın hakem odası bak. Bak. Şimdi Yağız bir efsane oldu. Bunu ilk defa yapan kişi, ben de dahil yani ilk defa yapan kişi Yağız oldu. Ona oradan teşekkür ediyoruz. İlk defa bir kadın hakem odası koymuş. Gerçekten aha içeride kaldık. Bak bunu almasaydık yanımıza gene içeride kalıyorduk. Yağız. Bunlar hep eksi Yağız. Bak lan. Burada da aynı şekilde. Burada da yok. Şu kadına bakalım. Evet. Yer kalmadı erken. Oğlum şuraya bak. Ya kapıları değiştir ya da basınç plakası koy şunu. Heh. Klasik. Buraya şey yapabilirdim. Küçük bir tuvalet. Bir iki tane. Bence olabilirdi. Soyunma odası gayet güzel. Bir de erkeklerinki de aynıdır büyük ihtimalle. Bakıyoruz. Bak buraya bak. Bak. Şimdi olmadı. Niye oraya orada yok? Burada var. Buranın bir de tuvaletlerin kapısı da yok. Siz burada yaparken tuvaletinizi oradan birisi görebilir sizi. Duş. Hadi duş anlarım. Gene duşun da çeşmesi yok. Lavaboların gene çeşmesi yok. Eksi olarak yazıyoruz bunları Yağız'a. Onun dışında hakemlere baktık. Başka şurada ne var? Revir. Gene kapının şeyi yok. Oturuyoruz burada. Hastayız, bekliyoruz. Aha şurada ne yazıyor? İlk yardım dolabı. Bir şey yok. İlaç dolabı. Bunlar güzel olmuş aslında.
Sürümden de faydalanmış diyebiliriz. Gayet güzel bir klasik L1. Tabii tekstür pack olsa burada daha bir farklı olurdu. Yani böyle bir stadın içindeyiz hissiyatını her yerde hissederdik tekstür pack'te. Bu olayı katıyor. Doping kontrol odası demiş. Şöyle bir girelim bakalım. Burası da gayet hoş ama bir doping kontrol idrar testi. Aa, bu iyi. Ama buraya bir tuvalet koysaydım daha iyi değil miydi yani sonuçta? Soyunma kabini gibi olmuş. Bir de buraya bir ne denir ona? Koşu bandı. Koşu bandı olsa yine hoş olur. Bir de şu kapıları lütfen değiştir Yağız'cığım yani. Demir kapı olmuyor yani. Ya demir kapı koyacaksan basınç koy. Ne diyor? Basınç odası çıkış. Kupa müzesi çıkış. Önce basınç odası diye mi okudum ben onu? Ha, basın odası tamam. İsim yok burada. Herhalde burasıdır. Basın odası gayet güzel. Bunlar herhalde mikrofon olarak koymuş. Şey var, kamera var. Kamera ters yöne bakıyor, oraya bakıyor. Ne var orada? Bir şey yok. Basın odası yani amatör bir takım için gayet güzel diyebiliriz. Ama geliştirilebilir yani. Diğer yönlere baktığımızda bence gayet güzel. Ben güzel diyeceğim. Şunlar iyi. Bunlar hoşuma gitti. Bu gitmedi. Açık konuşacağım. O gitmedi. Onun dışında şöyle bir gidelim. Burası çıkıştı galiba. Güzel düşünmüş. Çıkışı sağlı sollu. Böyle biraz kafam döndü ama neyse. Oyundan dolayı o. Bak. Bir videoda 3. yağmur. Teşekkür ediyoruz Minecraft'a. Bu arada ne oluyor oğlum? Wither. Aha lan yanlışlıkla seçmeyi buldum. Tamam. Taba basıyormuşuz. Seçip taba basıyormuşuz. O yazıyormuş. Şimdi şu tarafta müze var demişti yazıda. Hop. Kupa müzesi. Yine kapılarda yok. Ne oldu lan kapıya? Ha. Bu ne yerdeki soyulmuş meşe odunu. Allah Allah. 1.16.5'te mi oynasam ben de ne yapsam? Çok değişik bloklar var. Gayet klasik müze yeri yani. Müzede ne yapılır başka? Nasıl bir tasarım yapılabilir? Arkadaşımızın yaptığı gibi yapılabilir. Tabii tek sürpek olsa şurada resimler falan filan da olurdu. Daha da çeşitlenirdi. Gibi gibi gibi. Müze de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir dışarıya çıkmak istiyorum. Yine sağlı sol demiştim. Sağlı sollu çıkışlarımızı yapmış. Mesela bu stadın yanında ne olabilir derseniz ben olsam şu kısma, bu aşağıya bir tane metrobüs yapardım.
Tabii ki daha efsane şeyler, efsane fikirler vardır elbette. Yavaş yavaş Yağızcığımız da bu şeyleri düzeltecektir, eksiklerini. Sonuçta ikinci bir stadyumu gayet bence hoş ve güzel, efsane. Yani ikinci bir stadyum, ikinci bir büyük yapı yaparak özellikle şu köşeleri yapması bence şimdiden ustalık diyebiliriz. Ellerine sağlık diyorum. Bu gibi hayran haritası ve stadyum yapılarını görmek istiyorsanız lütfen aşağıda videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok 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 sevinirim. Kanala abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.